güç yetirilemeyecek bir şey adamak geçerli olur mu Adanın geçerli olması için adanan şey yerine getirilmesi fiilen ve dine mümkün ve meşru olmalıdır Bu itibarla bir kişinin başkasına ait olan bir malı veya hiçbir zaman güç yetirilemeyecek bir şeyi adaması geçersizdir Sahip olduğundan fazlasını adaması halinde ise sadece sahip olduğu kadarı hakkında geçerli olur Adakta bulunan kişinin adağını kendi malı ile yerine getirmesi gerekir. Kendi malı yok ise tövbe etmeli, mal edindiğinde de adağını yerine getirmelidir. Bedeni ibadetler konusunda ise oruç tutmayı adayıp da hastalık veya yaşlılık gibi mazeretleri sebebiyle adaklarını yerine getiremeyecek olan kişilerin her bir oruç için bir fidye vermeleri gerekir. Aynı şekilde ömür boyu oruç tutmayı adayan kişi sağlığı el verdiği ölçüde adanı yerine getirmeli. Bunun mümkün olmaması halinde ise her gün için bir fidye eğer namaz adamışsa ima ile de olsa adanın namaz kılınmalıdır. Buna da güç yetirilememesi halinde tövbe edilmelidir. Böyle bir kişi daha sonra bu ibadetleri yapmaya gücü yeterse adağını yerine getirmelidir.